Else, I bought a book with the pictures and drafts of the Second Temple, with the tools that uh, are exist were existing there. And uh, we hope to rebuild. אני רק צריך לנתק את זה.
Bu kitapta e, tapınağın, ikinci tapınağın resimleri var.
Yes.
Süleyman'ın Mescidi'nin kendi yaptığı çizimleri var.
Here.
Maşallah. <laughs> Çok güzel.
One, once a friend of uh, of the uh, of the Sanhedrin wrote this book.
That's beautiful.
He's the first one who was the member as a
Sanhedrin üyesi olan birisi yazmış bu kitabı.
על ידי ישראל לבנוני.
Hı.
כתב את זה.
Bütün detaylar hazır dersin. Sadece e, inşallah mescidi kurmamız kalmış dersin.
All the details are ready. The only thing left is to rebuild the temple.
Yes.
İnşallah.
Plan tamam dersin.
We have to change, we have to change, we have to
The plan is complete.
Oh, it's built also, not only pictures, it's built.
change the attitude.
Real life-size models, which when the time comes, we will consecrate them.
Evet. Sadece resim değil, aynı zamanda modelleri de hazır.
We are preparing for the program.
Zaman geldiğinde hemen o modeller hayata geçirilebilir.
Canlı modelleri hazırlıyor.
We have to change the attitude of uh, the Arab Muslim in Israel and uh, also in Gaza and uh, other places, or Jordan, to understand that the temple will be a center for praying for all people on the, all over the world. And uh, now they understand it as uh, something that has to, to be with nationality. And because of that, they are resisting about any idea to rebuild the, the new temple. But if it will be a, a new temple, it will be a center for all, for praying all over the world, and a center for peace, and learning peace, and thinking about peace.
Yes.
This will be the target of such a temple.
Asıl değiştirmemiz gereken orada yaşayan Arapların ve Gazze'deki yaşayanların davranışları. Bu, bu e, Hazreti Süleyman'ın mescidi yapıldığında bu herkes için, bütün dünya için bir dua etme merkezi olacak inşallah. Bütün uluslar için, herkes için. Bir katı bir milliyetçilik bir bakış açıları var yaptırmamak için ama bunun değiştirilmesi gerekiyor bu davranışın.
Bunu Moşiyah yapacak dersin.
This will, uh, Moshiach will make this.
İlk tuğlasını Moşiyah koyacak dersin.
The first briquette will be placed by Moshiach.
Ve bizzat ilgilenecek dersin.
And in person, Moshiach will take care.
Bak altın kaplamaları çok güzel e, resmetmişler. Çok beğendim dersin. Tam orijinaline uygun dersin.
The pictures of the gold carvings, gold uh, coverings are exactly compatible with the original. I liked it very much, he says, Mister Adnan Oktar.
Dedem çok zevk sahibiydi dersin Hazreti Süleyman dersin.
Uh, my grandfather, uh, Solomon, was has a great taste.
Yes.
Yani estetik, güzellik, sanat ondan sorulurdu dersin.
Aesthetics, beauty, hmm. and arts was questioned uh, from uh, uh, by the Solomon.
Her yeri güzeldi dersin.
Every place was beautiful of Solomon's time.
Kendisi, etrafı, insanları.
Himself, his uh, circles, his uh, surroundings, the people were beautiful at that time.
Gerçek Müslüman öyle olur işte dersin.
The real Muslim is like Solomon. Peace be upon him.
Böyle adam kesen, kafa yaran, kirli, akılsız, e, aşağılık kompleks içinde olmaz dersin. Müslüman öyle olur işte dersin.
Çevirme
Hmm?
You get the translation, right?
No, no, no.
No?
Sen söyle söyle.
Okay, there are no, uh, Muslims never cut, never behead, uh, behead executions. That kind of Muslims doesn't exist.
Uh-huh.
Muslim is like Solomon.
Ah, this is the other one.
You, you are right. Uh, the second temple didn't arrive to the greatness of the first temple, the Solomon temple.
Doğru söylüyorsunuz.
And we hope that the third one will be like the Solomon, not like the second.
Bigger.
And we have to, yes, bigger, even bigger. And uh, we have to, you have to know that, uh, like uh, Rabbi Hollander is a Kohen, we are making some exercises that uh, to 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 prepare to the situation of the the temple.
To prepare practically.
We cannot know, it be, can be, let's say, in two days. But it can take years, and we have to prepare every time something more prepared, more to be acquainted with this.
Evet. Ee, birinci, e, ikinci e, mescit birinci tapınak gibi, yani birinci mescit gibi olmadı. Birinci mescit e, orijinali daha iyiydi tabii. Umarız ki üçüncüsü e, birincisi gibi orijinaline çok uygun olur. Hatta daha da büyük olur. Biz bunun için gayret ediyoruz. Hatta Haham Hollander Cohen e, kendisi. E, bu konuda gayretlerimiz var. Ama bu iki günde de gerçekleşebilir ama yıllar da alabilir ama e, zemini hazırlamaya çalışıyoruz bunun için.
Dedemin yaptığının aynısını yapacağız. Hatta daha da güzelleştireceğiz dersin.
We will rebuild exactly compatible with like the first one, but even make it even better.
Yes, this is what, what we say, even better.
Maşallah. Evet, evet.
Bahçeleriyle arazi de genişleteceğiz. Orada birçok harabe yerler var. Oraların hepsini kaldıracağız dersin.
But with the gardens and uh, we will in, in even enlarge the land, the occupation, because there are many, many destroyed areas exist there.
Kudüs cennet gibi olacak.
The Jerusalem will be like paradise.
Yes, you have to know that in the Ezekiel prophet, The way that he is describing the temple is much bigger than the Solomon Temple.
Evet, e, bu e,
But I think that's only natural. It's only natural because at that time the world population was not seven billion people. The world was much smaller. There were much less people. Today, if people want to come to Jerusalem, how many people will come? All Turkish Airlines won't have enough planes. You'll have to have a lot more planes. You need a lot more space. You need a bigger temple.
evet.
And you have to know that we are going to learn from the Saudis, because it's a problem.
Yok, evet.
Today, three million people, pilgrims, are coming together. Uh, the Jewish people now is also six or seven million. How, how came that uh, all will come uh, in some days? It's a big logistic problem, a big logistic problem. We want to put all the computers and all the logistic that things, for example, like our Korban. Our Korban has to be done in uh, some hours for everyone, every other family. How can be done something that uh, one hundred thousand or two hundred thousand people in, in the same place come to, to, get, to take a piece of the korban?
In five hours.
Evet, burada tabii e, birinci mescitten de birinci tapınaktan da daha büyük olması gerekiyor. Çünkü o zaman dünya nüfusu çok azdı.
Evet.
Şimdi dünya nüfusu çok arttı. E, yüz binlerce kişinin gelebileceği şekilde Saudilerden de öğrenebileceğimiz gibi Kabe'ye mesela iki üç milyon insan aynı anda sığacak şekilde.
iki yüz bin kişi aynı anda gelecek şekilde ayarlamamız lazım.
Evet. Şekilde ayarlamamız gerekiyor. Büyük bir, daha büyük bir şekilde.
Ehiska peygamber anlatıyormuş bu şekilde.
Ama e, kalitesini e, bozabiliriz o zaman. Bence e, sürekli bir e, ziyaret olacaktır. Tamam, tabii büyüteceğiz. Tabii ki büyük olacak. Ama o e, klasik kalitesinin muhafaza edilmesi gerekiyor. O yüzden makul bir büyüklükte olmasını istiyorum ben dersin.
Yeah. He, uh, he says, I want, uh, uh, do you hear the translation?
Yes, I,
Okay. Rational enlargement. Duy, duyuyorlarmış.
What we are implying, what we are implying is that I think in a previous meeting we discussed the words of Rabbi Tarfon, who said that it is not up to us to finish everything, but it is up to us to make every possible step that we can in our time.
Şu an tercüme yapılıyor.
We cannot make sure the whole world, all the one point six billion Muslims, all adhere to the Islam as explained by Mister Oktar. We cannot assure that all the Jews will return to observe the Torah, but we can make steps. What the steps we were talking about are steps which we hope that Mister Oktar will be able to find a way To implement in the education and perhaps in influencing the Turkish government to, when the time comes, as soon as possible, maybe next week, maybe this week, to consider taking the appropriate steps.
Evet, biz tabii her şeyi birdenbire başaramayız ama bu konuda adımlar atabiliriz. Özellikle sizin çalışmalarınızla, e, Türk hükümeti de buna vesile olabilir. Sizin çalışmalarınız, anlatımlarınızla. E, bu tabii günler içerisinde de olabilir, daha uzun zaman da alabilir ama adım adım ilerleyebiliriz bu konuda.
Bu konu ne?
E, bu eğitime katkılar,
Sizin eğitime yapacağınız katkılar, eğitim çalışmaları.
Bu Allah'ın yardımıyla zaten olacak.
eğitim çalışmaları.
E, Cena, e, Moşiyah'ın çıkışı e, kendinden gelişen bir kader o. Yani o mecburen olacak biz. Yani insanlar istemese de olacak o. Ve oluyor. Ben mesela sizlerle buradayım. İstemiyorlar mesela sizlerle dost olmamızı. E, radikal dindarlar da istemiyor. İsrail'de bazı tipler de istemiyor. Ama biz buna rağmen görüşüyoruz. Buna rağmen İsrail-Türkiye dostluğu güçleniyor. Bu kader çünkü. Yani bunu durduramazlar. Mesela e, dedemin mescidinin kuruluşu e, şiddetle karşı oldukları bir konuydu. Ama şu an olaylar güzel gelişiyor.
Maşallah.
Ve bu olacak. Aynı şekilde ahşabın üstünü alttan kaplayacağız. Aynı güzellikte, aynı estetik, o zaman o güzel kadehleri, bardakları olacak. Oraya hizmet edenler aynı şekilde çok güzel giyinecekler. Aynı dedemin devrindeki gibi. Yani kalitede en ufak bir değişiklik olmayacak. Yoksa uçsuz bucaksız bir mescit, milyonlarca insan gelecek, biz böyle düşünmüyoruz. Ee, zaman zaman yani insanlar mesela günde elli bin kişi gelebilir, yüz bin kişi gelebilir. Ee, se, e, ziyaret edip çıkacaklar. Ama yani herkes oraya dolması, onu düşünmüyoruz dersin.
İnşallah.
Yani çünkü onun sembolik önemi var. Onun bir manevi güzelliği var. O televizyonda seyredebilirler. Efendim gelip dua edebilirler, bahçesine gelebilirler. İçine de bir kısım insanlar gelir ama bütün dünya gelecek diye bir konu yok dersin. Yani mescidin kalitesi bozulur o zaman. Yani belirli bir derecede olması lazım.
İnşallah.
Oranın hizmetçileri olacaktır. Hazreti Süleyman'ın sarayını da yapacağız. Yani Tevrat'ta tarif edildiği gibi aynısını yapacağız. E orayı da ziyaret etsinler.
İnşallah.
E, fakat buradaki orijinal yapıyı bayağı benzetmişler. O hoşuma gitti. <laughs> Güzel olmuş. Hem mescit, hem sinagog, hem kilise şeklinde üç dinin de ibadet edeceği şekilde yapılması gerekiyor tabii ki. E, fakat orijinaline tam uygun olması lazım. Hacmi büyük olabilir ama çok çok büyük olmaz. Yani iki misli, üç misli belki büyük olabilir.
Fakat görünüm doğru. <laughs> Yani altın kaplamalar doğru. Yani kim hazırladıysa çok güzel hazırlamış. Bahçe süslemeleri doğru. Pervazlar hepsi doğru.
We would like to have the help of all the nation to rebuild the uh, third temple as it was in the uh, Solomon's temple, when the king of uh, Tzor and Sidon helped Sol- King Solomon to build the temple.
Evet, biz de e, Solomon, Hazreti Süleyman Tapınağı'nın mescidinin aynı onun döneminde yapıldığı gibi yapılmasını istiyoruz.
Aynısı evet. Ama tabi biraz hacimli olacaktır. Bahçesi çok önemli. Bahçesinin çok geniş tutulması önemli. Arka kısımlara doğru özellikle o hurda yerler var. Çok mezbelelik gibi yerler var. Onların hepsinin kaldırılması gerekiyor. Ee, bütün Kudüs'e e, güzelliğine hakim edilmesi gerekiyor. Bütün Kudüs'ün çok çok bakımlı olması gerekiyor. Ee, yani cennet gibi olması gerekiyor. Yani Kudüs ziyaret yeri haline getirilecek asıl. Ama o binaya da gelip bakarlar. Yani illa içine girmeleri şart değil. Yani bir kısım insanlar gelip bakar çıkarlar. Ya ibadet ederler. Yani yoksa müthiş bir sirkülasyon olursa oranın kalitesi bozulur o zaman. O onun heyecanını duymak içindir. Yani onun güzelliğini hissetmek içindir.
İnşallah.
Bunu yapacağız. Bunu durduramazlar. Hazreti Süleyman'ın kutsal sandığını, Hazreti Musa'nın kutsal sandığını da bulacağız.
İnşallah.
Kur'an'da söylüyor. Sekiz melek onu diyor taşıyor diyor. O sandık da yine Moşiyah tarafından bulunacak. Moşiyah konusu Tevrat'ta bazı kişilere hikaye gibi geliyor ama e, gerçek olduğunu çok kısa bir süre sonra görecekler. Hazreti Musa'nın sandığını getirip e, Hazreti e, Süleyman'ın e, mescidin önüne getirip koyduğumuzda bütün denilenlerin doğru olduğunu anlamış olacaklar. Ve içinde kutsal emanetler de görecekler. Hazreti Musa'nın e, ya gelen vahyin tabletleri, taş üstüne yazılmış Tevrat parçası, Kur'an'da onun durduğu yazıyor. O sandık içinde durduğu yazıyor. O parçayı da görecek insanlar. Orijinal. Ve mannanın orijinalini görecekler altın kutu içerisinde. Hazreti Musa zamanındaki manna. Bunların hiçbiri hikaye değil. Hepsi doğru ve hepsi oluyor. Sürekli gelişiyor. Bütün alametler oluşuyor. Ama biz tabii gayret edeceğiz. Yani her türlü gayret içinde olacağız. Anlattıklarını yapacağız. Anlattıklarınızı mesela çok güzel Gazze'lilere şefkat duymanız, onlara sadaka, zekat olarak düşünmeniz. Değil mi? Fakir insanlar çünkü. E, bütün Müslümanlar zekat ve sadakalarını vermeleri gerekiyor. E, Musevilik de bir e, kadim İslam dinidir.
Evet.
Yani Hazreti Nuh'un dini de kadim bir İslam dinidir. Hazreti İbrahim'in dini kadim bir İslam dinidir. E, dolayısıyla iyi niyetiniz çok açık dindar olduğunuz için. E, bir de dikkatimi çekti. Mesela bizim dindar hocalarımızın mesleği hocalıktır. Ondan para kazanırlar. Bak bu e, haham efendiler e, hepsi çok koyu dindar ve din adamı yani. Hepsi haham. Ama elektronik üstüne araştırma yapmış dünyanın seçkin bilim adamları aynı zamanda.
Evet. Evet.
Ya birçok konuda araştırma yapmış seçkin bilim adamları.
Teorik fizik üzerine.
Efendim?
Teorik fizik üzerine Hollanda.
Bak tabii teorik fizik üstüne beyefendi de öyle değil mi bildim?
Evet, ikişer üniversite bitirmişler yani o derece eğitimler, evet.
Değil mi? Yani olağanüstü kültürlü, olağanüstü bilgili insanlar, çok zeki insanlar. E, bizdeki hoca efendiler İmam Hatip mezunu, oradan ilahiyat. Olsa gelsin maaş <laughs> şeyinden. Halbuki asıl meslekleri o olmaması lazım. Yani dinden, din olmaması lazım mesleklerinin. Mesela eski mücedditler, müçtehitlerin gerçek meslekleri başka oluyor.
Evet.
Mesela Ebu Hanife'nin mesleği başkaydı.
Evet.
Ya dinden geçinmiyordu. Hepsinin kendine ait bir mesleği oluyordu. O yönünüz hoşuma gitti. Bir de e, hocamız e, tarihi tablolardaki böyle haham resimleri var. Onlara benziyor. Gerçek böyle, değil mi?
Maşallah.
Böyle bin yıllık falan tablolarda olan haham, haham resimleri.
Evet. Maşallah.
O da e, hoş görünüşü maşallah.
Maşallah.
Sizden önce de tam söylediğini söylemişlerdi. Biz özellikle hiç maaş almıyoruz haham olarak. Hiçbir şekilde özellikle diğer bütün hahamlardan da farklıyız bu konuda, ayrı, ayrılıyoruz dediler.
Yok canım, çok çok kültürlü oluyorlar yani. Bayağı akıllı oluyorlar Allah'ın hikmeti. Ee, yani bir kere çok fazla okuyorlar.
Maşallah.
Hafızaları çok güçlü oluyor. Allah'tan verilmiş bir yetenek.
Evet, maşallah.
Çok güzel. Mescid-i Aksa'ya dokunmayacağız. Zannediyor ki Mescid-i Aksa yıkılacak. Toplanmışlar bir araya.
Evet.
Ya Mescid-i Aksa'ya kıyamete kadar geçerliydi Mescid-i Aksa. Mescid-i Aksa duracak. Orta kısımda çok büyük bir arazi boş. Arkaya doğru. Yani orta kısım.
Evet.
Ya uçsuz bucaksız boş. Dedemin mescidini yapacağımız yer orasıdır. Hazreti Süleyman'ın mescidini yapacağımız yer orasıdır.
İnşallah.
Genişçe aynı orijinaline uygun bol altın kullanmak. Belki mesela yüz ton altın sırf binanın bir kısmında kullanacak. yüz ton altın bir kısmında kullanacak. Saf yirmi dört ayar altın. O şekilde geçiyor zaten. E, bu resimlerde çok detaylı bu tarif edilmiş, göstertilmiş.
Evet.
Ee, Ya Rab Tanrım diyor bak mezmurlarda. Harikaların, düşüncelerin ne çoktur bizim için. Bak harikaların ve düşüncelerin ne çoktur bizim için. Sana eş koşulmaz, şirk koşulmaz. Duyurmak, anlatmak istesem, duyurmak, anlatmak istesem yaptıklarını saymakla bitmez. Kur'an'da ne diyor Cenab-ı Allah? Allah'ın nimetlerini saymaya kalksan saymakla bitmez diyor. Bak aynısı.
Incommensurable.
Ya Rab esirgeme sevecenliğini benden. Sevgini benden esirgeme. Sevgin, sadakatin hep korusun beni. Sayısız belalar çevremi sardı. Suçlarım bana yetişti. Önümü göremiyorum diyor. Yani insanlar iftira atıyorlar. Birçok şeyler, belalar var. Önümü göremiyorum. Başımdaki saçlardan daha çoklar diyor. Zalimler, deccal taraftarları, şeytan adamları. Çaresiz kaldım. Ne olur ya Rab kurtar beni. Yardımıma koş ya Rab. Utansın canımı almaya çalışanlar, yüzleri kızarsın. E, geri dönsün zararımı isteyenler, rezil olsunlar diyor bak Tevrat'ta. Bana oh çekenler dehşete düş, düşsün utançlarından diyor. Sende neşe ve sevinç bulsun bütün sana yönelenler, Rab yücedir desin hep senin kurtarışını özleyenler. İşte Allah'ın kurtarışı yakın.
İnşallah.
Moşiyahlı olacak bu inşallah.
İnşallah. Maşallah.
Ama bir sebebe sarılacağız, kitaplar yazacağız, sohbet edeceğiz, konuşacağız, dostluğumuzu geliştireceğiz. Bana mı? Yok, ben istemiyorum. Ee,
I would like, I would like to say something about uh, the philosophy of religion that I think that should be taken in account. In uh, the Jewish religion, there is sometimes a different way to fulfill the order of God. One way is by death, and one way is by life. One, one way is by love and one and compassion, and the other one is by cruelty. For example, in our holiday, which is called Sukkot, at the beginning of the winter, we have to take some uh, branch of a, of a tree, yes, and this branch, according to Torah, may be two separate uh, trees.
Palm tree.
One is poisoning, poisoning, other one is good smell. And uh, we think that uh, even we can do both, we choose the best way, the compassion way. And so is in every religion. I, I believe that also in the Quran you have sometimes Uh, a say which is more cruel and a say which is more compassion. Then the philosophy should be we have to prepare to prefer the compassion way and not the cruel, not the bad one, the bad way.
Evet, bazen e, dinin için, içerisinde e, bir şeyin hedefe ulaşmak için biraz zor kullanmak veya merhamet, sevgi, şefkat yolu vardır. Biz hep şefkat, e, dinlerde sevgi, şefkat e, yolunu seçmemiz gerekir.
Evet, e, bir şiddet dalgası var dünyada ve müthiş bir şiddet eğilimi var. Filmlerle de bunu teşvik ediyorlar. Pratik olarak da bunu teşvik ediyorlar. Her şeyin çözümü şiddet gibi göstertiyorlar. Moşiyah'ın özelliği zaten şiddeti kaldırması. Peygamberimiz hadislerinde de söylüyor. Damla kan akıtmayacak diyor Mehdi. İnsanların burnu dahi kanamayacak. Moşiyah için de aynı şeyi söylüyor Tevrat.
Evet.
Hiç kan akmayacağını, şiddet kullanmayacağını, Allah'ın yardımıyla her şeyi çözeceğini, sevginin hakim olacağını, silahların kalkacağını, okların, yayların kırılacağını, bütün dünyanın Allah'ı anacağını söylüyor. Başka da zaten dünyanın vakti yok. Kıyamet yaklaştı. Moşiyah'ın tam vakti altı bin yıl doldu. İnşallah Moşiyah'ı göreceğiz.
İnşallah.
İnşallah dünyaya e, sevgi, barış, kardeşlik hakim olacak. Bu çileler, bu acılar zaten Moşiyah'ın çıkış alameti, Mehdi'nin çıkış alameti.
İnşallah.